altı Ekim Pazartesi, hepinize iyi haftalar. Fingerlakes Hipodromu'ndayız. sekiz koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyan İ K yirmide başlıyor. üç yukarı İngilizlere mahsus bin yüz metre kum pistte. Koşu yirmi dört bin beş yüz dolarlık bir şartlı koşu. Burada üç grup koşulardan bu koşuya gelen ve iki önceki starttaki maiden koşuyu bin üç yüz kumda bir on yedi sıfır yedi ile kazanan bir numaralı Tiote Authentic yavrusu Linda Rice'ın antre ettiği bir isim. Oscar Gomez'de koşuyu kazanmasını beklediğim isim. İkinci koşu bir maiden satış koşusu. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda start alacak. iki numaralı Widow ve yedi numaralı Bourbon Blanket Bakery. Koşu beş binlik bir maiden satış koşusu, on üç bin beş yüz dolar toplam ikramiyesi var. Ekürlerle başlayacağız. iki numaralı Widow'un ekürisi, yedi numaralı Bourbon Blanket. Son, son üç startında e, bin altı yüz kırk, bin altı yüz yetmiş, bin altı yüz yetmiş metre kum pistteki son üç startında da ikinci olmuş bir isim. Son startında üçüncü oluyor. Candy is Dandy'nin arkasında, ancak protesto sonuç, sonucu ikisi yer değiştirecek. dört numaralı Candy is Dandy son startında favori oldu, şey, düzeltiyorum, ikinci oluyor. Ancak o da işte protesto sonucu Bourbon Blanket'ın arkasında üçüncü oluyor. üç numaralı Castle Dell Luis Perez'le start alacak olan bir isim, nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor ve Olivia, Olivia's Wish Joel Cruz'la bu koşuda şans verdiğim son isim, o da bin iki yüz kumda önceki startında bir üçüncülük yakalamış. Üçüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı, iki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin yüz metre kum pistte start alacak. Koşu otuz iki bin altı yüz dolarlık bir maiden koşu. üç numaralı Back to Cali, üç grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. Benzer şekilde altı numaralı That's More, bu da doksan binlik maiden koşudan bu maiden otuz iki binlik maiden koşuya geliyor. Central Banker yavrusu Lana Luzzi ile start alacak bugün. dört numaralı She's a Goddess Jimmy Creed yavrusu kariyerinin ilk startında o dördüncülük yakalamış. Kyber Koa ile start alacak. Ve iki numaralı Gabe the Babe kariyerinin ilk startında Chantelot yavrusu Luis Pena ile. Daha sonra yedi numaralı Honest Reason Joel Cruz'la ve bir numaralı Pensima'da Michael Davila Junior ile kariyerlerinin ilk startlarında şans verdiğim diğer isimler.
Dördüncü koşu bir satış koşusu, üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz elli kumda start alacak. beş binlik bir satış koşusu, on dört bin dolar toplam ikramiyesi var. Biraz zor bir koşu gibi gözüküyor. iki numaralı Love Thyself Joe Baez'le start alacak. Son iki startında bir boy farklı üçüncü oluyor ancak ikisinde de protesto sonucu ikinciliğe yerleştirilen bir isim. üç numaralı True Destiny önceki startında boyun farkıyla ikinci oluyor son anda geçerek, o da protesto sonucu üçüncülüğe atılan bir isim. dört numaralı Sweet Desantis önceki iki startında üçüncülük yakalamış. Luis Perez'le start alıyor bugün. bin altı yüz yetmiş bin yedi yüz kum pistte bu üçüncülükleri. beş numaralı Love My Candy Joel Cruz'la start alacak olan bir isim. Son start hariç üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. sekiz numaralı Lady Lobon önceki startındaki satış koşusunu favori oldu. bin altı yüz yetmiş kumda bir kırk sekiz kırkla kazanmış. altı numaralı Mission Avenue'da önceki iki startındaki maiden ve satış koşularını bin iki yüz kumda bir on altı on, bin altı yüz yetmiş kumda bir kırk sekiz seksen birlerle kazanmış bir isim. Beşinci koşu bir maiden koşu, iki yaşlı İngilizlere mahsus bin yüz metre kum pistte start alacak. otuz iki bin altı yüz dolar toplam ikramiyeli bir maiden koşu. Bir numaralı Sunday's Currency önceki startında bugün koşu eşler bir koşuda yarım boy farkla ikinci olmuş bin yüz metre kum pistte. İki numaralı Chioke Emanuel de Diego ile start alacak. Son startında bir Black Type koşuda beşinci oluyor bin yüz metre kum pistte ve yedi numaralı Power King'de King for a Day Kyber Koa ile kariyerinin ilk startında bu maiden koşuda şans verdiğim isimler. Altıncı koşu iki yaşlı İngilizlere mahsus yine bir maiden koşu. bin yüz kumda otuz iki bin altı yüzlük bir maiden koşu yine. Burada da bir numaralı Instant Success son startında bir ikinciliği var. otuz iki bin altı yüz maiden koşuda bin iki yüz kumda. üç numaralı King's Dancer aynı koşuda dördüncü olan bir isim. Joel Cruz'da start alacak bir War Dancer yavrusu. altı numaralı King Lucky'de Taprit yavrusu kariyerinin ilk startında Andrea Bori ile şans verdiğim diğer bir isim. iki numaralı Almes Boston Stones yavrusu Luis Perez de start alacak. yedi numaralı Peace Negotiator Lane Luzzi ile ve sekiz numaralı Maturation'da McKinsey yavrusu Kevin Navarro ile kariyerinin ilk startına çıkıyor bugün. Yedinci koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda bir şartlı koşu. yirmi dört bin beş yüzlük bir şartlı koşu. Burada da bir numaralı King's Leap Luis Perez'le bu koşuyu kazanır gibi gözüküyor.
Önceki startında bir, bir tık üst grup bir şartlı koşuyu yaklaşık bir buçuk boy farklı favori oldu. bin yedi yüz kumda bir kırk yedi sıfır sekizde kazanmış. Bugün de aynı jokeyle start alacak. Bence bu grupta bu koşuyu kazanır gibi duruyor. Geldik son koşuya. üç yaşlı üç yukarı İngilizlere mahsus bir maiden koşu bin altı yüz elli kumda start alacak. Bu da otuz iki bin altı yüzlük bir maiden koşu. Toplam ikramiyesi. yedi numaralı Ragazzo di Oro ile başlayacağız. üç grup koşulardan bu koşuya geliyor ve Reyli Gutierrez ile start alacak bugün. dokuz numaralı Solo Flight bin yedi yüz metre kum pistteki son startında bir ikinciliği yakalamış Kyber ile bugün de aynı jokeyle start alacak bir solo mini yavrusu. Aynı koşuda üçüncü olan altı numaralı Yuhade Moneymaker Michael Davila Junior ile start alıyor. sekiz numaralı Mamas Midi'de Joao Cruz'la start alacak. O da aynı koşuda beşinci oluyor. Ondan önce de son Ondan önceki üç startlarda tabelada yer yapmış bir isim. Bütçeniz müsaitse bir numaralı Bright Angel hemen Harki ile eklenebilir bu ayakta. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci koşu yirmide başlıyor. Birinci altılı ganyan ilk ayağı sekiz koşuluk bir program var. Bir numaralı Tiote Oscar Gomez'le koşuyu kazanmasını beklediğim isim. İkinci koşu yedi numaralı Bourbon Blanket, iki numaralı Widow'da Eküri, dört numaralı Candice Dandy, üç numaralı Castledale, beş numaralı Olivia's Wish ve sekiz numaralı Secret Fire. Üçüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı üç numaralı Back to Cali, altı numaralı That's Amore, dört numaralı She's a Goddess, iki numaralı Babe to Babe, yedi numaralı Honest Reason ve bir numaralı Penkimat. Dördüncü koşu iki numaralı Love Thyself, üç numaralı True Destiny, dört numaralı Sweet Dead Santis, beş numaralı Love My Candy, sekiz numaralı Lady Laban ve altı numaralı Mission Reunion. Beşinci koşu bir numaralı Sunday's Currency, iki numaralı Troiki, yedi numaralı Pauper King. Altıncı koşu bir numaralı Instant Success, üç numaralı King's Dancer, altı numaralı King Lucky öncelikli, iki numaralı Almes, yedi numaralı Peace Negotiator ve altı numaralı Maturation, sekiz numaralı Maturation. Yedinci koşuda bir numaralı King's Leap koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Son koşuda da yedi numaralı Razak Ragazzo di Oro, dokuz numaralı Solo Flight, altı numaralı Yuhade Moneymaker, sekiz numaralı Mama, Mamas Midi ve bir numaralı Bright Angel koşuda şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize mutlu bir hafta başlangıcı ve bol şans diliyorum.